Babatorik.
Spor Toto Süper Lig'de dokuzuncu haftada Mersin Idman Yurdu Genclerbirligi mücadele edecek. Mersin Idman Yurdu çok güzel başlangıç yaptıktan sonra son üç haftada aldığı üç mağlubiyetle biraz geriledi. Bence Mersin İdman Yurdu'nun bu gerilmesinin nedeni gol yollarına tamamen Nobre'ye bağlı kalmaları. Takımda Nobre'den başka gol yükünü çekecek oyuncu yok denecek kadar az gerçekten. Zaten Nobre'nin oynamadığı maçlarda gol atmada çok sıkıntı çekiyorlar. Ee, rakibe gelecek Gençler Birliği'ne gelecek olursak da Gençlerbirligi deplasmanda ve kendi evinde tamamen iki farklı hüviyetinde olan bir takım. Kendi sahalarında gerçekten iyi top oynuyorlar, iyi sonuç alıyor ama deplasmanlarda ise çok farklı bir takım. Zaten aldıkları deplasmanlarda aldıkları bir puan bunun göstergesi. Bahisçilere benim bu maçtaki önerim Mersin İdman Yurdu galibiyeti. Diğer bir seçenek, seçenek olarak da üst seçeneğini öneriyorum.
Babatorik.